Amine Hatun Muhammed anesi, olsa deften doğdu ol dürdanesi, çünkü Abdullah'tan oldu hamile. Vakt erişti heftehu eyyam ile, hem Muhammed gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmedi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala
Ali Muhammed.
Ol Rebiul Evvel ayı nicesi on ikinci gece İsneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer, anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur ki güneş pervanesi ben kurup çıktı evimden nagehan. Göklere dek nur ile doldu cihan, gökler açıldı ve fetholdu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem, biri meşrik, biri mağribde anın, biri dağında dikildi Kabe'nin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
İndiler gökten melekler saf saf Kabe gibi kıldılar evim tavaf ya Resulallah. Geldi huriler bölük bölük bur, yüzleri nurundan evim doldu nur. Şefaat ya Resulallah. Çevre yanıma gelip oturdular. Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihan gelmiş değil. Beratını sağ eline alanlardan kıl. Affeyle Allah'ım Resulün hürmetine, keremi ikramı bize lütfeyle. Bizleri affeyle Allah'ım, medet ya Kerim Allah. Bu gece affına bizi mazhar kıl. Lütfeyle başla bize bayram kıl. Resulün sancağı bize gökte Bizleri affeyle Allah'ım, aman ya Rabbel alemin. Bu gece şadan olur erbabı dil, bu geceye can can verir eshab-ı dil, şefaat ya Resulallah. Rahmeten lil alemindir Mustafa, hem şefi'al müznibindir Mustafa. Amine der çuvak doldu tamam, kim vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Şerbeti karşımda tuttu huriler, bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şeker de yok idi. İçtim an oldu cismim nura gark, idemezdim kendimi nurdan far. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Geldi bırakmış kanadı ile revan, arkamı sıvadı kuvvetle hemen. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Doldu ol saat ol sultanı din.